Ben Battal Özer. Bünyan Sümer Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Aslen Asmakaya köyünden doğdum. 1959 doğumluyum. 3 yaşındayken Bünyan'a geldim. Bünyan'da büyüdüm. İlkokula Namık Kemal İlkokulu'nda başladım. Ortaokulu hasbelkader okuyamadık. 2 yıl gittim, terk ettik. Oradan sonra çeşitli işlerde fırıncılık, lokantacılık, bu işlerde terzilik denemediğimiz meslek kalmadı. En son baba mesleği olan sıvacılık yapmak üzere İstanbul'a gittim. İstanbul'da 2-3 ay çalıştıktan sonra orada işimiz bitti. Geldik babamla birlikte Konya'ya gittik. Konya'da da 76-77 yıllarında bir sene babamla birlikte çalıştık. Oradan sonra ben babamdan ayrıldım. Mersin'e geldim. Mersin'de sıva şey yaptık. Sıva işi, fayans işi ne bulduysak çalıştık. Kışları buraya geldik. Şey yaptık. Fırıncılık yaptım. Rahmetli Haceli Vaizoğlu'nun fırınında çalıştım. Ahmet Nişancı'yla çalıştım. Efendim Ahmet Çamdal abi var. Mür Ahmet'in Ahmet derler. Onunla çalıştım. Hurşit abiyle çalıştım. Yani fırıncıların birçoğuyla çalıştık. Kışları fırıncılık, yazın inşaatçılık yaptık. Askere gitip geldikten sonra, askerliği yapıp geldikten sonra evlendim. Bünyan'da bizim taşeronluk dediğimiz bir iş, iş alıp iş yapmaya başladım. İnşaat işleri. Hasbelkader yaptık da yani böyle çeşitli yerlerde aldık, yaptık, teslim ettik sıvasını, duvarını, şununu, bununu. 89'da 85'te Suudi Arabistan'a gittim. Bir sene Suudi Arabistan'da çalıştım. Suudi Arabistan'dan geldikten sonra gene aynı eski işim taşeronluk yapıyor. İnşaatta da şey derken 89 seçimlerinde Ali Bayram'ı daha önceden tanıdığım için ta ilkokul zamanından tanıdığım için belediye reis seçimlerinde yardımcı olmaya çalıştık. Elde hasbelkader bir şeyler yapmaya çalıştık. Kökenimizde de mayamızda da var biraz. O kanaldan devam ettik. Siyasi olmasın diye şöyle istiyorsak söylüyorum hocam.
Evet, anladım.
Oradan sonra çalıştık. Fakat burada işte bu siyasi gelişmeler zamanında dedim ki Ali abi bu belediye fırını yeni faaliyete geçecek. Fırın işletmesini birilerine verecek olursanız bana verin de ben de oradan ekmek yiyeyim dedim. Düşünürük dedi. Yani söz vermedi de düşünürük dedi. Aradan zaman geçti. Belediye başkanı seçildikten sonra bunlar fırını kendileri işletmeye karar vermişler. Beni işçi olarak istediler oraya. Ben de girmem dedim. İşçi olarak zaten fırıncılığı sevmiyorum dedim. Hani işçi olarak sevmiyorum dedim.
Evet.
Girmedim. Velhasılı bir sene, 1,5 sene beni davet ettikleri halde belediyeye girmedim. Ahmet Erdal Ateş'in kahvede bize oyun oynuyor. Bir de geldi, kardeşim benim acil işçiye ihtiyacım var. Bana bir ay, 1,5 ay yardım et dedi. Onun hatırına, bak onun hatırına Ahmet'le arkadaşlık, okuldan arkadaşlığımız neyimiz var. Mahalleden, yukarıdan neden arkadaşlığımız var. Girdik. Ahmet'le orada bir buçuk ay çalıştıktan sonra Ahmet dedi ki fırının bu sorumluluğunu al. Şey yap. İşte satış işlerinden falan sorumlu ol dedi. Bir buçuk senede öyle orada fırın sorumluluğunu yaptık. Oradan sonra şey yaptılar bizi. Belediye içeriye aldılar. İnşaat işlerini aldılar. Belediyede çalıştık hocam. Oradan emekli olduk. 2004'te emekli olduk. Bu arada belediyeden ilk böyle mahkeme kararıyla tazminat alan kişi de benim. Tazminatımızı biz kendimiz hesapladığımız halde onlar çok düşük çıkardılar. Ben sendika kanalından, işte resmi kanallardan araştırdım. 20 milyon lira falan tazminatın çıkmasına rağmen bunlar 10 bin lira, 10 lira falan vermek istediler. O zamanki muhasebeci arkadaşlar. Ben de rıza göstermedim. Sağ olsun Mustafa Kılıçarslan benim okuldan da arkadaşım. Buna danıştım. Dedi ki evraklarımızı tamamlayak, mahkeme kanalından Allah kardeşim dedi hakkımızı. Neyse. Bir de mahkemeye girdik. Yani mahkeme sürdü. Bir, bir buçuk sene sürdü. Mahkeme kanalına 45 milyon lira olarak aldım hocam. Tazminatımı. Aslında bana o zamanın şartlarında 20 lira verselerdi razıydım ben yani. 20 bin liraya razıydım. Hadi bu 45 milyon liranın hepsi şey değil. Avukat parası, işte gecikme zammı bilmem ne derken biz aldık. Oradan sonra bir iki sene gezdim. Baktım hazır para bitiyor. Benim İzmir'de çocuğun şeyi vardı. Bu tuhafiye üzerine, bebek tuhafiyesi üzerine mağazası vardı. Onunla birlikte o gün beynin işi varmış. Baba benimle beraber gidelim de şey alalım dedi. Malzeme alalım dedi. Bir arabayla gittik. Toptancılardan malzeme alırken dedim ki kızım ben de alayım mı şuradan birkaç parça da ben alayım. Satarsam satarım, satamazsam geri getiririm, sen dükkana koyarsın, mağazaya koyarsın dedim. Tamam baba dedi. Oradan 2-3 poşette kendime aldım. Velhasıl geldik buraya. Burada hiç tezgah falan yok. Böyle yere iki kasa falan serdim üstüne. İzmir'den getirdim ki çok güzel malzemeler. Kasanın üstüne serdim. İnan kapış kapış gitti. O eline alan bırakmak istemiyor malı. Çok güzel yani nefis mallar. O 2 hafta içerisinde İzmir'den getirdiğim mal bitti. Ya hoşuma da gitti. Getirisi de iyi. Artık niye gittik Kayseri'de malzeme aldık. Öyle derken 2007'den bugüne kadar <laughs> 2021'e kadar bu işlerle uğraşıyor hocam.
Peki abicim, o zaman baştan sorayım. Dizgeme'den bahsettiniz. Aslında Bünyan'ın yaylası değil mi? Orası Bünyan'ın yaylası iken
Köken oradan şöyle arz edeyim hocam. Benim dedem Aziziye'de, benim dedem derken dedemin dedesi bugünkü Aziziye yani Pınarbaşı'da kadıymış. Yani şimdiki deyimle hakim. Orada işte hakimlik yaparken buraya da ilk nahiye olduğunda buraya da dava görmeye falan gelmiş. Oradan buraya nahiye olduğunda yani geçici olarak gelip giderken gelip buraya şey derken orayı da o güzergahtan mı gelirlermiş? Nasılsa orasını pek şey demiyor. Oğlu da hakim olmuş. Oğlunu buraya tayin ettirmişler. Bünyan'a. Yani dedemin hakiki dedesi Ali Efendi, Kadı Ali Efendi burada Bünyan'da kadılık yapmış. Oradan sonra dedemin dedesi bu bahsettiğim kişi burada seferberlik zamanında orada Dizgeme dediğimiz yere yaylaya göçerlermiş yazın. Sülalece oraya göçerlermiş buradan Dizgeme tarafına yaylaya göçerlermiş. Oradan kış geldi mi tekrar geriye gelirlermiş. Fakat bu seferberlik zamanında sülaleden 28 kişi askere gider. O arada 28 kişi askere gider. 28 kişinin mütemadiyen hiçbiri de geri dönmezler hocam. Hepsi de şehit olur. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Çeşitli cephelerde bu şey zamanlarında şehit olmuşlar. Orada kalanlar da özürlü olanlar, efendim daha küçük, yaşları küçük olanlar, ihtiyar olanlar, onlar kalmışlar. Onlar da göçü getirememişler. Bir sene ya gidemedik bu sene kalak falan ne derken orada kalmışlar hocam. Sülalenin bir kısmı da burada. Bünyan'da Kadılar diye geçen sülale. Benim sülalem kökeni Kadılar. Civelekler, baba yiğitler bunlar hep benim aynı sülaledenik. Efendim çok yani bura karışık. Yarısı burada, yarısı orada. Hem Bünyanlık hem Dizgemelik. Ben hep öyle söylerim. Ne Dizgemeli olabildim. Dizgemeyi sorarlar. Ben Dizgemeyi bilmem hocam. 3 yaşında gelmişim. Bünyan'a diyor. Şimdi azıcık kökenini söyledim miydi ya senin aslın Dizgeme'ye derler. Dizgeme'yi de bilmem. Ne Dizgemeli olabildik ne Bünyanlı olabildik. Ama ben her zaman için Bünyanlı olmaktan gurur duyarım hocam. Evet.
Peki abicim şey diyeceğim, daha farklı bir soruyla devam edeyim. Peki Bünyan'da esnaf olmak desem.
Esnaf olmak zor hocam. Çünkü ben biraz fazla sitem ederim. Yani kimse kusura kalmasın. Bizim Bünyan'ın esnafı ikinci sınıf muamelesi görür her zaman için. Nasıl ikinci sınıf muamelesi görür? Bizim yerli insanımız bizden mal alırken biraz çekingen davranır. Nasıl ben açıkça söyleyeyim. İlk açtığım sıralar başıma geldi. Çok samimi olduğum akrabalarım, tanıdıklarım.
Gider öbür taraftan hocam, her taraftan şeyi doldurur, poşetlerini eline alır. Malı getirir şöyle poşetin şeyin üstüne de koy, şöyle tezgahın üstüne de koy. İyi ya Battal abi veya Battal amca. He buyur abla, buyur yenge. Ya işte bir mahallim vardı, param da kalmadı ya, şuradan bir tane çocuk takımı ver de haftaya bırakayım. İyi derim, ilk sefer verdim yani, yabancı değil, hep tanıdık akrabam. Veririm. Gider 6 ay mı gider, 3 ay mı gider, gelir. Abla işte ya aldım, bu bir sermaye dönecek. Bir sefer küser, parayı istedim diye. 3 ay geçmiş, 2 ay geçmiş aradan. Küser. Yani nitekim yani şimdi insanları tanıdıkça biz de fevrileştik. Tavırlarımız değişti. Yani insan sana öyle davranır da sen nasıl karşılık vermen ki? Sen de insansın nihayetinde. Fevri davranınca artık bizi itici görüyorlar. Yani şurada satış yapıyorsak da dışarıdan gelenlere satıyor. Kendi insanımıza satamıyor maalesef.
Evet, evet,
Yani bizi hep ütmeye çalışıyorlar. Oradan sonra döndürüyorlar. Biz sanki onları ütecekmişiz gibi bir hava sergiliyorlar. Alakası yok. Ben inan beni 50 seferde kandırsalar bir akrabam, bir yakınım geldiği zaman onu kurtarır şekli neyse onu öyle vermeye çalışırım yani.
evet.
Yani ille de öyle bu bana böyle bir madik etti, efendim beni aldattı, dolandırdı şeyine girmem. Gene de elimden geleni yaparım hocam. Hani çünkü rahmetlik dedemden bana nasihat, oğlum sen aldatandan olma, aldanandan ol. Her zaman sen kazanırsın diye. Bu dedemden nasihat. Yani bizi aldatılsak da ya sineye çekiyor hocam, yapacak bir şey yok yani.
Bir arada fotoğraflarınızı görmüştüm. Özellikle Suudi Arabistan'da o çalışma fotoğrafları, arkadaşlarınız, hakeza yine Bünyan'da da zannediyorum eski zamanların en güzel tarafı arkadaşlıklar, dostluklar gibi geldi bana.
Evet. Oo hocam.
O fotoğraflar sanki o günleri hatırlatıyor değil mi?
Evet hocam. Şimdi hep onlar kalmadı hocam ya. Eski arkadaşlıklar gerçekten sanki yapışık gibi. Sabah kalkarız, işimizi beraber görürük. Yapılacak işlerimizi beraber yaparız. Gezerik. Gece saat 12'lere kadar, 1'lere kadar gezerik. Hiç kimseye bir zararımız falan olduğundan değil yani. Sokakta gezer, muhabbet ederik. Hani ufak tefek şeyler olurdu. Hani o daha çocukken yani yetiş delikanlı oldukça ağırlaştık tabii de. Çocukken ufak tefek haşaralıklar olurdu. Geçen İhsan abimin de bahsettiği gibi çok hoşuma gitti yani.
Evet,
İhsan abi, onun küçüğü Nurettin abi bizden bir iki yaş falan büyük de bizim mahalle o tarafta Sümer mahallesi o zamanlar bu kadar geniş değildi.
evet,
Şimdi sizin Mustafa abinin evin arka tarafında bir büyük saha vardı. Toplanırdık orada. Orada oynardık. Aşağı şey vardı, Bük Deresi'nde göl vardı. Orada yüzerdik. Bu tarafta top oynardık. Böyle bir şeyimiz yoktu hocam ya.
Evet, evet. Yani o da güzel bir bahis aslında.
Tabii tabii tabii.
Aslında Bünyan'ın çocuğu yüzmeyi öğrenirdi değil mi?
Şöyle bir evet.
O iki yerde.
O Büyük Deresi'ne giderdik, Pınarbaşı'na giderdik. Şimdi hocam hep onu söylerim ben. Eskiden bir güven vardı. Bir Pınarbaşı'na vardım değil mi? Mahalleden bizden büyük 5-6 yaş büyük. Oo, sanki annem babam orada. En büyük güveni sağlar. Çünkü o büyüklerimiz bizde zarar vermeyi bir kenara bırak. Korurlardı.
Evet, evet.
Tehlikeli bir yer varsa şey yaparlardı. Bilmem işte başkalarına dövdürmezlerdi. Kol kanat gererlerdi. Yani biz onları orada gördüğümüz zaman güven görürdük yani mahalledeki büyüklerimiz. Ha, saygıda da kusur etmezdik. Şöyle yolda geliyor. Karşısından geliyor sigara içiyor mesela. Sigaramı saklardım. Veya şeyden bir kendine bir çeki düzen verirdin. Böyle lakayt hareket yapman, şey etmen. Yani saygıda kusur etmezdik açıkçası. Büyüklerimize karşı saygı. Onlar da bizi severlerdi yani. Şimdi bakıyorum o da kalmadı hocam. Yani küçüklerde sevgi kalmadı, saygı kalmadı, büyüklerde de sevgi kalmadı diyeyim.
En çok özlediğin ne abi? En çok geçmiş zamanda en çok olmasını istediğin nedir?
Eskiden komşuluk diyaloglarımız çok güzeldi. Çok güzeldi. Nasıl güzeldi? Yani ben iyi hatırlıyorum. Benim halamız vardı. Mahalle başlardan işte Şerafettin mahalle başının, Mehmet mahalle başının annesi. Dolayısıyla benim de bir yerde halam olur. Sabah kalktığı zaman işte sığır sürme olayı dediğimiz sığır falan sürer. Baştan başlar kendi işte dedesinin evi, bizim evler hepsini şöyle kimde ne bir şey var, rahatsızlık, hastalık, eksik şey, hepimiz birbirimizden haberimiz olurdu. O sanki bir evin gibi böyle büyüğü, reisi gibi birbirimizin halinden, derdinden haberimiz olurdu. Halimizi, derdimizi de gidermeye çalışırdık. Dışarıdaki bize akraba olanlar olsun, olmayanlar olsun hepsinden haberimiz olurdu yani. Birbirimizden çocuğunun burnu kanası haberimiz olurdu. Karnı ağrısı haberimiz olurdu. Şimdi hocam geliyor herkes apartmanlardan farksızlık yani. Kapıyı kapatıyor. Karşıdaki komşumuz hastalanmış, 10 gündür hastanede yatıyor, haberimiz yok. Böyle duyarsız olduk. Artık karşılıklı mı, benden mi kaynaklanıyor zannetmiyorum. Tam tersine ben biraz biraz duygusalım. İlgilenirim böyle çevremden. Çevremden ilgi görmeyince biraz kendimi geriye çekerim. Her şey karşılıklı olduğu için. Eskiden güzeldi hocam yani. Eski muhabbetler çok güzeldi. Mesela atıyorum biz şurada kayınbabangilin evinin altında Kadir abi vardı. Gergemeli Kadir abi. Yaz tatillerinde orada model çizerdik.
Ha,
Saygı sevgi orada. Rahmetli Gizafet Ana öğlenleri yani muhtemelen haftada en az bir sefer ya köfte yapar ya pilav pişirir. Karşı tarafta Kerem amcagil, onun hanımının rahmetli ismini hatırlayamadım. Selamet abla mıydı?
Öyle biriydi. İsmini hatırlayamadım. O öyle. Burada öyle çocuklar burada hep şey der. Muhabbet iyiydi hocam. Şimdi bakıyorum yok ya, yok. Komşular arasında diyalog iyiydi. Çok güzeldi yani.
Peki başka sizin o tarafta hatırladığınız komşular kimlerdi? Evin etrafındakiler kimlerdi?
Evin etrafında hocam mesela bizim oradan göçen, ilk göçenlerden
Aleykümselam, uğurlar olsun hocam.
aleykümselam hocam. Sağ olasın. Sağ olasın.
Tamam.
Ali Rıza abi vardı. Ali Rıza soyadı şey mi olması lazım ya? Kaçmaz değil de. O bizim orada hanımı ben çocukken ta ilkokul herhalde başlamadıydık. Orada bir ekmek pişirirken, tandır ekmeği pişirirken düştü. Tandıra düşmüş. O Ali diye bir oğlu vardı. Büyük Mustafa diye bir daha oğlu vardı. O Ali'sinin elinden tutmuş, çabalamış kadın böyle şey. Yürüyerek el yüz her tarafı yanmış. Tandıra depesi üstü düşmüş de hocam. Nasıl? Neyse o şeyde bir de bu şeyde komşunun, ya amcamın hanımı daha doğrusu, o da rahmetli oldu. Hemen sırtına aldı. Yani görüyor biz yani çocuklukta gördük ya sokakta. Aldılar eve getirdiler, yatırdılar kadını. O kadın orada 3 ay 4 ay o yara şeyin içinde o Ali Rıza abi rahmetlik olduysa Allah gani gani rahmet eylesin, iyice de bilemiyorum ölüp ölmediğini de. Ali Rıza abi baktı ona. Hanım öldükten sonra orada evlendi. Başka o Selamet abla öldü. Selamet abla şu berber şeyin Yaşar abi vardı. Yaşar abinin bacısı. Ören Bayırı'nda berber, onun bacısıydı Selamet abla. O rahmetli olduktan sonra başka bir kadınla evlendi. O göçtü. Halen onların komşulukları bu Ali Rıza abinin komşuluğunu hep anarım bak. Çocukken yani diyalogla demek ki bize çok sempatik davranmış. Bir o, bir de Seyhan Adıyaman'ı bilin. Seyhan Adıyaman'ın babası Dursun abi.
Evet. Hmm.
O da bir üst tarafta komşumuzdu. O da göçtü, Kayseri'ye göçtü. Onun da hanımı rahmetli oldu. Onlar da bir tatlı komşulardı, iyi komşulardı. Diğerleri hep benim akrabalarım hocam. Akraba diyaloğu içerisinde karşı komşularım, amcalarım, dedem. İyiyik yani, öyle bir sıkıntımız yok. Bir yere giderken hep aile olduğu için hiç sıkıntısız evimizi açık da olsa bırakır giderik. Birbirimizden öyle yani. Öbür taraftan mesela daha uzak genişletirsek Alihan vardı. Kusura bakmasın şeyler, Deli Duduların Ali derlerdi. Ali Dinler. O ekabir mahallenin ağır büyük ihtiyarlarındandı. İşte bunların çiftleri falan da büyük şey olurdu, atları falan. Çocukluğumuzda işte televizyon falan yok. Böyle bunların bir sohbetleri falan oldu muydu kapı kenarlarına otururduk. Onları dinlerdik. Çok güzel konuşurlardı, muhabbet ederlerdi. Dedemin muhabbetlerini hiç kaçırmazdım. Dedem de çok muazzam güzel sohbet eder.
Neler anlatırdı?
Neler hocam neler anlatmazdı ki. Şimdi dedem Böyle çocukları terbiye üzerine mesela ahlak üzerine bizi orada olduğumuz için bizi şey etmek için o konuları açardı. Çocuk nasıl terbiye edilir, çocukların ahlakı nasıl olması gerekir bilmem ne bu hususlar açardı. Dini hikayelerden böyle şey verirdi. Bu nükteden tavırlarıyla bir şeyler böyle espritüel şekilde anlatırdı. Bizim de hoşumuza giderdi yani. Mesela atıyorum bir başına gelen bir şey böyle harçlık falan daraldığım zaman vardım. Baba harçlık ver dedim. Babam gurbetçi olduğu için genelde dedemden alır verirdik. Bir gün gene işte vardım. Dede dedim bana harçlığım bitti. Harçlık ver dedim. Oğlum dedi şurada minderin altında var dedi. Var oradan al dedi. Şimdi eski sedirlerde minderler vardı. Minderlerin altını tek tek karıştırıyorum böyle. Baktım yok para. Baba dedim yok burada para yok. Oğlum yani tabii <laughs> biraz köpeğoğlu köpek dedi. Koymadın ki olacak dedi. Zamanında koysan olurdu orada dedi. Şimdi <laughs> böyle yaklaşımlar olurdu. Otururken mesela uygunsuz oturuyorsam oğlum öyle oturma. O şekilde işte atıyorum it oturuşu derdi. Yani öyle oturulmaz. İnsanlar şöyle oturur. Yemek yememizi, her şeyimizi nasihat ederlerdi hocam. Affedersin şeyi o lavaboya gitmeleri ne? Bunu şimdiki nesil bilmiyorum da bize bu öğretirlerdi hocam. Şöyle yapmanız gerekiyor. Abdest alırken nasıl alınır? El yüzü nasıl yıkanır? Her fırsat bulduğunda hem yanlarında çalışırız. Bak dedem bizimle beraber çalışır. Hem bize toplumda nasıl hareket etmemiz gereken şeyleri vurgulardı, söylerdi. Ben de böyle bu olaylar başıma geldikçe hep dedem aklıma gelir. Hep de rahmet okurum. İyi ki şey, çünkü babam şeyde değildi. Babam gurbette olduğu için bizi böyle yakından şey etmezdi. Bazen bu ezikliği hep öksüz gibi çok hissettim hocam.
Evet.
Babam lazım olur. Babam gurbette, rahmetlik annem de işte eskiden halıdan başka bir gayretler olmaz. 3-5 edecek, ev sahibi olacak, ev yaptıracağız. Onlar da öyle yırtınırlardı. Ömür öyle geldi geçti işte hocam. Şimdi işte diyorum ki boşa çabalamışlar diyorum. Keşke dolu dolu yaşasalar, olduğu kadar kanaat ederek, az da olsa Rabbim ne nasip ettiyse öyle fazla çabalamasalar diye öyle düşünüyorum hocam. Böyle dünya hırsı için çabalayanlara, birbirlerine, üzenlere, işte miras için birbirlerine kötülük edenlere çok kızıyorum hocam. Çok. Çünkü bak rahmetli işte bugün gene işte Adil, işte öbür taraftan şeyler. Üzülüyor insan ya. Boş dünya. Boş dünya boş hocam. İnsan ne iyi dersen arkandan bugün sabah delikanlı nasihat ederken baban iyi de adamdı dedim ya. Arkasından boş hoş seda bıraktı gitti. Keşke öyle hoş seda bırakıp gitmek. Arkandan ananlar Allah rahmet eylesin iyi arkadaşı diyebilseler ne mutlu bize derim.
Yani onu dedirebilmek hocam. Ya geldi geçti. Dünyanın hepsi benim olsa ne olur? Bir göz evim olsa ne olur? Nihayet 2 metre toprağa sığdıktan sonra önemi yok. Benim 6 tane çocuğum var. Her birinin rızkı ayrı. Bunlara öyle yani yapsam bir anlamı yok zaten. Onlara birer bünyan bıraksam ne anlamı vardı ki? Yani herkesi yetiştirdik, üniversite okutturduk, bitirttirdik. Herkes eşini, işini buldu. Gene biz halen 60-65 yaşına geldik neredeyse. Daha aynı gayretteyiz. Herkes kendi çabasında. Şimdi ilk çocukluğumuzda evimiz biraz küçüktü. İnşallah kısmet olur da gelirsen. Şimdi 180-200 metreye yakın alt üstü düpleks evim var. Şimdi çocukları falan bir araya geldiğimizde çok rahat oluyor da ama çocuklar şimdi gitti. Bomboş fangıl fangıl dediğimiz şekilde diyorum ki ya iki göz yerimiz olsa çocuklar da nasıl da geldiydi bir yerde yatarlardı diyorum. Bu kadar eziyeti diyorum çocuklar için mi yaptık? Velhasıl işte dünya böyle hocam. Var mı başka sormak istediğin?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ben de teşekkür ederim hocam. Kusura bakma.
Estağfurullah. Her şey için çok teşekkür ederim.
Evet. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Çok değerli, çok güzel sözler.
Tüm Bünyan'a selamlar, sevgiler. Ben Bünyan'ı seviyorum. Bünyan beni seviyor mu sevmiyor mu bilmiyorum.
Biz de çok seviyoruz.
Gerçi seviyorum. Ben Bünyan'ı çok seviyorum.
Biz de çok seviyoruz. Sizleri çok
Yani böyle yazılarında falan bazen dikkatini çekiyor. Benim tamamen Bünyan'ı sevdiğim için, yoksa kimseye en ufak bir kötülüğüm yok hocam. He.
Kesinlikle aynı kanaatteyim.
He. Bünyan biraz daha güzel gözüksün, biraz daha şirin gözüksün. Dışarıdan gelenlere karşı daha iyi olsun. He.
Bütün derdimiz o zaten.
Bütün derdimiz o hocam. Yani yegane memleketimiz, insanımızı sevmek yani.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim hocam. Allah razı olsun.